Merhaba sevgili izleyiciler. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu, en güvenilir bahis sitesi, kazanç garantili slot listesi. Sizlerle birlikte Türkiye'nin en güvenilir çevrimiçi casino platformlarından biri olan yedi Slots'ta nasıl kazançlı bir oyun deneyimi yaşanabileceğini detaylıca inceleyeceğiz. Kazanma stratejileri, dikkat edilmesi gereken noktalar ve akıllıca oynayarak nasıl avantaj sağlayabileceğinizi anlatacağız. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle belirtmek gerekir ki, yedi Slots gibi güvenilir bir platformda oynamak, kazanma şansınızı doğrudan etkileyen önemli bir faktördür. Lisanslı altyapısı ve düzenli ödeme garantisiyle, paranız güvende olurken oyun keyfini doyasıya çıkarabiliyorsunuz. Videonun açıklamasında, sizin de bu platformda oynamaya başlayabileceğiniz bağlantıyı bulabilirsiniz. Dilerseniz siz de hemen deneyebilirsiniz. Peki, bu sitede nasıl kazanılır? İşte burada devreye strateji giriyor. Öncelikle önerimiz, düşük bahislerle başlayarak oyunun dinamiklerini anlamaktır. Özellikle yeni başlayanlar için bu yöntem, bütçeyi zorlamadan deneyim kazandırır. Slot oyunlarında en önemli unsurlardan biri volatilite düzeyidir. Yani, hangi oyunlar sık ödeme yapar, hangileri daha büyük ama seyrek kazandırır. Bunları analiz etmek gerekiyor. Kazanç garantili slot listesi dediğimiz şey, tam da burada devreye giriyor. yedi Slots platformunda bu tür yüksek R T P, Return to Player, oyuncuya dönüş oranı, oranlarına sahip oyunları bulmak mümkündür. Örneğin, Book of Dead, Gates of Olympus, Sweet Bonanza gibi slotlar, hem eğlenceli grafikler hem de büyük kazanç potansiyeli sunar. Bu oyunları test ederek, sizin için en uygun olanını seçebilirsiniz. Bu oyunlara aşağıdaki bağlantıdan kolayca ulaşabilir ve siz de şansınızı deneyebilirsiniz. Stratejik oynamanın bir diğer yönü ise bütçe kontrolüdür. Ne kadar kazanmak istediğinizi ve kaybetmeyi göze alabileceğiniz maksimum tutarı önceden belirlemek, sizi duygusal kararlardan uzak tutar. Ayrıca kazandığınızda oyunu bırakmayı bilmek, uzun vadede kazançlı çıkmanızı sağlar. Unutmayın, casino oyunları sabır ve disiplinle oynandığında çok daha kazançlı hale gelir. Bir diğer önemli strateji ise bonus ve promosyonlardan faydalanmaktır. yedi Slots, yeni oyuncularına hoş geldin bonusları, bedava döndürme teklifleri ve nakit iade fırsatları sunar. Bu tür teklifleri değerlendirmek, oyuna ek sermaye kazandırır ve deneme şansı sağlar. Kampanyaları düzenli takip ederek avantaj sağlayabilirsiniz. Siz de videonun altında bulunan linke tıklayarak bu bonuslardan faydalanmaya hemen başlayabilirsiniz.
Kendi oyun planınızı oluşturmak da önemli. Herkesin kazanma tarzı farklıdır. Bazı oyuncular kısa vadede küçük kazançları tercih ederken, bazıları büyük jackpotlar peşindedir. Oyunları düzenli test ederek, hangi tarzın size uygun olduğunu keşfetmek, kazancınızı maksimize eder. Son olarak, deneyim kazanmak için zaman ayırın. İlk başta kaybetmek doğaldır. Ancak düzenli olarak analiz yapıp, hangi oyunlar ve stratejiler size daha çok kazandırıyor, bunları not alırsanız, zamanla daha fazla kazanma şansınız olur. Unutmayın, her kazanç bir sonraki stratejinizin temelidir. Bugünkü videoda en güvenilir bahis sitesi, kazanç garantili slot listesi başlığı altında, yedi Slots platformunda nasıl kazançlı şekilde oynanabileceğini detaylarıyla ele aldık. Siz de aşağıdaki bağlantıdan oyuna katılarak stratejileri bizzat deneyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bol şanslar ve kazançlı oyunlar dileriz.